Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kanlı Eve gideceğiz. Arkadaşlar bugün Kanlı Eve gideceğiz şimdi. Kanlı Ev'de gizemini biliyorsunuz. Çoğu kişi biliyor. Ama ben de arkadaşlar deneyeceğim. Çoğu kişi gerçek mi değil mi diye. Modlu mu modsuz da mı diye. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an ben modsuz oynuyorum. Acaba Hakan modludan mı çıkıyor diye arkadaşlar. Ben deneyeceğim. Bakalım modlu GTA 5'te mi modsuz GTA 5'te mi oluyor? GTA 5 şurası arkadaşlar. GTA 5 demişim. Kanlı ev şurası arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Söyle.
Neyse arkadaşlar şuradan basalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım gerçek mi değil mi arkadaşlar? Bunu göreceğiz hep birlikte. Ben açıkçası inanıyorum yani. Bence gerçektir ama ben modsuz oynadığım için bilmiyorum. Ve sizlerle birlikte uçak çalmaya da gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki havalimanında girince polisler, bütün polisler peşimize giriyor. Oğlum ne oluyor lan burada? Aha, kanlı evde bir araba var arkadaşlar. Dur bari şu işaret gitsin. Dur şuradan şu radyoyu kapatalım. Bakın araba var chat burada. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi şuradan mazot alalım. Gelin arkadaşlar birlikte şu arabaları yakalım. Evet arkadaşlar şimdi burayı ateşe vuracağız. Şuradan şöyle tabancayı alıyoruz arkadaşlar. Birazdan polisler de peşimize gelebilir. Yaktık. Biz de yanmayalım, aman dikkat. Bismillah. İlk önce şu arabaları havaya uçuralım bir.
Geçmiş olsun o zaman. Allah, şu araba da patlayacak. Kaç, polisler geliyor chat. Bari polisler gelmeden hemen şunu deneyelim. Oy! Arkadaşlar kanlı ev gizemi gerçekmiş. Diyeceğim de biz arabayı da patlattık. Şimdi nasıl gideceğiz? Polis de geliyor. Lan hoş. Aga durmadılar. Polis geliyor. Şimdi yakalanacağız. Chat, polis bizi gördü. Arkadaşlar, videonun sonundaki gizemi kaçırmayın arkadaşlar. Uçak da çalacağız. Lan bu nasıl bir araba? Bak bak polislere bak. Reis araba ötüyor, şimdi polisler gelecek. Ya hak bismillah. Çık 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 çık. Hoş. Geçmiş olsun chat. Buradan geçiş yasak. Biz de uçarız kardeş. Abo abo. İyi kaçtık. İyi iyi iyi. İdare eder. İdare eder chat. O şu aracı alalım bence. Ulan bu aracın şeyi neymiş böyle? Aga camı kırmadan girmesen olmuyor yani. Bir şey değil mi? Camı kırmadan girirsen olmuyor. İkidir camı kırıp giriyorsun. Hadi sen kilit kırmayı da biliyorsun ya Michael'cığım. Arkadaşlar şimdi size güzel uçak... Ha bu arada arkadaşlar modsuz kişiler için ben birçok şey göstereceğim bu arada. Size gösterdiğim şeyleri uygulayın arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Ama arkadaşlar size söylediğim şeyler çok işinize yarayacak. Şuradan size mesela iyi arabalar nerede bulursunuz onu bir göstereyim. Adam uçuyor ya. Mesela arkadaşlar şimdi haritada herkeste oluyor bu. Modlu modsuz fark etmez. Bakın şu. Hortum işi şu var ya işte, yangın tüpü işareti. Ha. Buna geliyorsunuz ama buna bak arkadaşlar. Farklısına gitmeyin. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Oraya gidelim mi? Hemen şuradan bastık. Hemen gördüğünüz gibi şurası arkadaşlar bakın. Şurada da gösteriyor hatta. Ters girdik. Şuraya gireceğiz. Orada araç var mı? Şu anda yok.
Bakalım birazdan başlayalım. Kaydı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi GTA 5'te akşam oldu. Şu an adamın birinin motoruna çaldık arkadaşlar. Polisler geliyor. Şimdi gidip bakacağız arkadaşlar. Oraya güzel araba gelmiş mi arkadaşlar? Güzel araba bulmak için oraya gidip almamız lazım. Ayrıca arkadaşlar modsuzda Zentorno falan var. Ben size söyleyeyim. Zentorno modlu da oluyor falan demeyin. Zentorno parayla satın almanız lazım arkadaşlar internetten. Ama internette de çok pahalı para. Mesela bak bu tamirciye geldik, gördüğünüz gibi. Bakın şurada modifiyeli araç duruyor. Bu aracı ustamız modifiye etmiş. Bakın bu modifiyeli araç mesela. Şu an biniyoruz. Bu modlu da değil. Şuradan müziği kapatayım ben. Ben bir aracın sesine bakayım. Durun, müziği kapatmamışız. Güzel ses, güzel. Aracın sesi güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modifiye etmiş. Modifiye edilmiş bir araç. Ama cidden bunu ben yapmadım. Orada kendisi spam oluyor. Şimdi arkadaşlar size şey göstereceğim. Zentorno nasıl alınır? Bu modsuz arkadaşlar. İlk önce modsuz olduğunu belirteyim. Modlu bilgisayarlar çok oluyor ama GTA modlu GTA 5'ler çok oluyor ama arkadaşlar şimdi telefona geliyoruz. Buradan internet açıyoruz. Bakın burası. İnternet aç yapıyoruz. Buraya gelip o şimdi araba satın alma sitesini yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Bakın bu uçak işaretine basıyoruz. Travel and Transport falan yazıyor. Buna bastığımız zaman arkadaşlar bak ikincisi Legendary Motorsport. Tamam mı arkadaşlar? Legendary Motorsport işte bu arkadaşlar. Buna basıyoruz. Buradan işte gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu cidden modsuz bir şey. Bakın burada istediğiniz araba gözüküyor. Modlu olduğunu zannedebilirsiniz ama modsuz arkadaşlar. Hatta sizi Zentorno öyle göstereyim. Bakın burada gördüğünüz gibi ama çok para arkadaşlar. Bakın 725.000 TL. Burada istediğiniz renk satın alabiliyoruz. Sarı, mor, kırmızı, yeşil falan işte burada gözüküyor. Bu renkleri alabiliyoruz. Ama başka araçlar da var. Motor da satılıyor da bu motorlar zaten herkeste gözüküyor dışarıda. Bu da gözüküyor ama şunlar gibi araçlar kimse kullanmıyor. Bakın hele şu kimse de yok. Zentorno falan kimse kullanmıyor arkadaşlar. Yani NPC'lerde falan göremezsiniz.
Ferrari'yi görebilirsiniz NPC'lerde ama yani şey göremezsiniz. Zentorno'yu falan göremezsiniz. Bizde kaç para var? 8000 TL para var Michael'da. Franklin'de de 14.000 TL para var. İkisinin parasını birleştirirsek bile Zentorno alamıyoruz arkadaşlar. Bunun için banka soymamız lazım. 5 tane banka falan soymamız lazım. Şimdi arkadaşlar bir de size şey gösterecektim ben. Neydi? Gizemli ha uçak. Havalimanına götürecektik. Ben havalimanına geçince kayda başlayayım arkadaşlar. Havalimanına gidince kayda başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi havalimanına oraya geldik. Gelirken araç biraz hasar aldı arkadaşlar ve bunun için de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen bakın şöyle. Mesela diyelim ki sizin şurada canınız var arkadaşlar. Diyelim sizin bu canınız azaldığı zaman burada şey var tuşu. Parantez açma tuşu var arkadaşlar. ESC tuşunun altında parantez açma tuşu var. Hile kodu yazıyor burada arkadaşlar. Hile koduna geliyorsunuz. Bakın. Turtle. Turtle yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turtle. Turtle yazıyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman hem arabanız düzeliyor hem de canınız fulleniyor arkadaşlar. Bakın arabamız düzeldi. Farlar yandı çok şükür. Arabamız düzeldi ve canımız da fulleniyor arkadaşlar bunun yanında. Arabadayken hem arabamız hem de canımız fulleniyor arkadaşlar. Şimdi uçak çalma konusuna gelelim. Aha az önce bak. Az önce şu kıza çarptım ben. Polisler gelmiş. Neyse. Şuradan hemen arkadaşlar havalimanının içine uçacağız arkadaşlar. Uçtuktan sonra da ne olacak? Bir tane jetin yanına gideceğiz. Ondan sonrası... Aga yapmayın be. Arkadaşlar şimdi havalimanına girmem için benim bir yer bulmam lazım. Nereden gireceğiz havalimanına? Havalimanı girişi nerede? Aha buldum. Arkadaşlar şimdi uçuyorum. Eyvah eyvah eyvah, uçamıyorum. Aracı yapan kişi drift aracı yapmış bu arada arkadaşlar. Çok pati çekiyor araç. Yapma be, önüme atlamayın. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Oha, takla attı. Yuh.
Bu nasıl bir takla? Araba takla. Hadi lan. Düz iniyor muyuz? Düz iniyor muyuz? Aha 3 yıldız diyor. Oha, biraz kibar olun. Oha ya. Abo aracımız da biraz içinden geçtik de. Arkadaşlar ben büyük uçak değil de küçük jet çalacağım. Evet işte tam da aradığım gibi reis. Küçük jet. Poliscik artık çok geç. Uçağını çaldım. F lan binsene. Eyüzü bismillah. Geri gel. Bakın arkadaşlar uçağımızı çaldık. Uçağımıza hasar verdiler. Aynısı gibi. Turtle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçağımız tamir oldu. Ve kaldırmak için arkadaşlar fareye sol tıklıyoruz arkadaşlar. Sol tıklayıp fareyi geriye doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Kaldırmasını zaten başarırsınız. Evet arkadaşlar bu uçakta çaldık. Helikopterle geliyorlar arkadaşlar, şunlara bak. Uçakla helikopterlerine çarpmam yok mu? Gelin lan, gel gel. Gelsenize bir. Lan lan hayır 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 hayır. Geçmiş olsun. Neyse arkadaşlar bir videomuz da böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar sormanız gereken bir soru varsa, aklınızda takılan bir soru varsa yorumlara siz yazın arkadaşlar. Ben size cevap vereceğim. Yanıtlayacağım bütün yorumunuzu arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.